Hasta falan mısın abi? Evet. Hastayım ve ben hayatımda uzun süredir bir gece boyunca acı çektiğimi bilmiyorum. Çok garip bir şey ya. Buralarım bademciğim olmadığı için enfeksiyon var buramda ama bademciklerim şişmiyor. Yüksek ihtimal sürekli aktif tutuyor o mikrobu. Yani bademciğin bir fonksiyonu var değil mi? O olmadığı için öksürük zaten gani. Her öksürdüğümde de fıtık batıyor. Allah'ım yirmi defa uyandım gece, bir sağa dön bir sola dön, bir tıksır bir aksır. Çok kötüydü yani. Sabah da ilaç aldım, balgam sökücü, şurup, burun spreyi, soğuk algınlığı hepsini dayadım. Salgın var, dikkat edin babuş. Bağışıklık sisteminizi sağlam tutun. Herkes hasta. Sigara bırak. E, sigara yavaşlatıyor tabii, içmemem lazım. Ama içtiğim soğun soğukluğuna, suyun soğukluğuna bak. Cahilim ben ya. Vallahi bir cahillik var. Okumuş cahilim ben. Ben de hastayım vallahi, salgın var. Feci. Soğuk su içme. Ben sıcak su. Bence soğuk su bana koymuyordur ya. Size bademcik ameliyatı anımı anlatmış mıydım? Beni kandırdıklarını anlattım ama yenilere bir de anlatayım. Bademcik ameliyatı olma sebebim çok hasta olmamdı. Bana sürekli hasta oluyorsun, o yüzden bademcik ameliyatı yapmamız lazım. Ve de bu ameliyatı olduğun andan itibaren deliler gibi dondurma yiyebileceksin dediler. Her şeyi yiyebilirsin. Calippo, buz parmak, cornetto, chorico. Günde on taneye. Beni bir güzel kandırdılar. O ameliyata koydular. Ben o zamanlar çirozum, kaburgalarım gözüküyor. O kadar zayıfım ki tam bir bebeğim yani, zargana. Yaşım kaç hatırlamıyorum. dört yaşında sünnet oldum. Bademcik de herhalde biz on yaşın. İlkokula gidiyordum. İlkokul ikiye falan gidiyordum. bire. Ya öyle kandırdılar işte. Ondan sonracığıma ameliyatı oldum. Ameliyatı olma anımda da hangi takımlısın falan diye kandırdı beni adi doktorumuz. Ben daha cevap verirken oh dedim, kolumdan bir şey geliyor. Böyle yürüdü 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 yürüdü. Buraya bir geldi, böyle bir uyumuşum. Bir kalktım kavanozun içinde bademciklerim. Travma yaratsın diye parçaları yüzüyordu böyle. Yanıma koymuşlar, ne yapacaksam onu. Bot, annem bot. Bu çocuğu. Neyse ondan sonra bir baktım bademciğim yanımda. E ne yapacağım bunu, saklarsın. Hatta bunu dedi git bir yere gömmöm bir şey dediler. Hani bu şey var ya, göbek bağını bir üniversitenin toprağına gömersen orada okuyormuşsun. Benimkiler de gömmüş. Boğaziçi'nin bir yere bir şey bir yere gömmüşler de. Tabii pek sonuca varamadı o durum. Bir boka yaramıyormuş yani. Yarasaydı ben giderdim. Öyle. Bir hafta sıvı tüketeceksin dediler. Ben ikinci gün kuzenim İlayda ile birlikte yanlış hatırlamıyorsam iki tane sıcak sucuklu tost yapıp yemiştim ve böyle İlayda'ya bakıp ha gördün mü iyileşmişim falan yapıp iyice tahriş etmiştim. Öyle bir geri zekalıyım işte.
Ama hiç hasta olmadım. Yalan yok. Ödül aldın o ünilerden. Aa, yakaladın lan. Ulan okuduğum üniversiteden ödül almadım. Bütün iyi üniversitelerde ödül aldım ya. Helal lan. Ama göbek bağıyla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Evet, onların kapısından girdim. Hem de Boğaziçi'nden iki tane aldım. Demek bademciğimi de oraya gömmüş annem. Sade dondurma girmiş. Ya aromalısını bilmiyorum da çok dondurma yedim. Hatta dondurma yemek istedim, yasakladılar. Çok kilo aldım çünkü bademcik ameliyatından sonra. Hep de onun açıklamasını kanallar açıldı ya löp löp yiyorum diyordum. Sebebi o sanıyordum yani. Selamlar hocam, geçmiş olsun tekrardan. Tez zaman eyvallah Mitra, teşekkür ederim. Ben diyorum ki bu akşam gideyim bir serum bağlatayım. Bir de hep merak etmişimdir. Bu serumu yiyenler kalkıyor ya. Ben ilk defa serum yiyeceğim. Kaldırır mı acaba? <laughs> Yani beni. Serum makine gibi yapıyor. Oo.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.